Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram hesap çalma 2021 bahsedeceğim. Size nasıl çalabileceğini de söyleyeceğim. Arkadaşlar 250 abone olmamıza çok az kaldı. 100 abone falan kaldı. Çok güzel bir çekilişim olacak. Lütfen abone olmayı unutmayın. Eğer bu videodan sonra 150 abone olursam diğer videoda 4 tane çekiliş yapacağım. Yani 4 kişiye ve ne vereceğimi söyleyeceğim. Gerçekten çok güzel çekiliş. 4 kişiye vereceğim 250 kişi arasından. Şansı çok yüksek. Eğer bu videodan sonra 150 abone olursam diğer videoda ne yapacağımı diyeceğim. Hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bakın. Çalmak istediğiniz hesabın mutlaka bir iletişim kısmında bir Gmail olması lazım. Mesela bakın burada Gmail. Mesela buna gelen bakın var mı buna Gmail? Evet, iletişim. Evet, bakın iletişim kısmında ne demek oluyor? Üstüne tıklıyorum ya şu anda. İşte burada Gmail olması lazım, e-posta. Telefonda bakın e-posta. E-postaya tıklıyorsunuz. Benim ayarlanmış bir e-postam yok ama sizin olması lazım. O konu kısmına herhangi bir mesaj atıyorsunuz. Eğer size mesaj iletildi derse bu benim gösterdiğim taktik işe yaramıyor. Ama eğer size mesaj iletilmedi diye bildirim gelirse çalabileceksiniz. Neden? Çünkü mesaj iletilmedi diye bildirim gelirse mesaj iletilmedi ne demek? Ne demek oluyor peki abi diyecekler olacak. O şu demek. Şimdi o hesabı kuran kişi o hesabı kurarken Gmail'i sallamış ve o telefonda o Gmail yok ve şifre yok, yani sallamış. Yani öyle bir Gmail yok, öyle bir şifre de yok. Şimdi size peki Gmail mesaj attınız ve size mesaj iletilmedi dedim. Peki nasıl şimdi o hesaba girebileceğinizi, alabileceğinizi anlatacağım. Hemen geriye geliyoruz. Geriye. Buraya geliyoruz. Burada hesap ekle kısmı. Bakın yeni hesap oluşturacak kesinlikle, o çok başka bir şey. Mevcut hesaba giriş yap diyorsunuz. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın videonuzu balla biliyorum. Ama ben de Brawl Stars oynuyorum ve size tanıtmak istedim. 11.500 kupayım. Size şöyle kulübümü tanıtayım. Kendime ait bir kulüp açtım ve daha yeni açtım. Bazı kişiler de geldi.
Burada çok güzel çekilişler yapacağız. Çok güzel dostluk maçları yapacağız. Arada böyle dostluk maçı kuracağım böyle 10 kişilik. Ve birinci kazanana 80 taş. İşte zor ama belki 170 taş gibi gibi böyle çok güzel çekilişler yapacağım. Siz lütfen kanala gelmeyi unutmayın. Burada çok güzel şeyler yapacağız. Çekiliş olsun, maç olsun, arkadaşlık olacağız. Yani çok güzel şeyler yapacağız. Gelmeyi unutmayın. Buraya bir 50 kişi yapak ya. Lütfen gelin. Hadi video devam et. Hadi tamam, konuşamadım. Hadi gelin videoya devam edelim o zaman. Gelmeyi unutmayın kanala. Bekliyorum sizi. Evet arkadaşlar, şimdi mesaj attınız ve size mesaj iletilmedi de. Şimdi ne yapacağız? Bakın burası çok önemli, iyi dinleyin. Burada ne Facebook ile giriş yap ne de kaydola basacaksınız. Hiçbirini basmayacaksınız. Giriş yapmak için yardım seçeneği var. Oraya tıklayacaksınız. Sonra buraya gelip o Gmail'i yazacaksınız. Sonra iki seçenek var. Ya sizi de hesaba atacak ya da o hesaba kod gönderecek. Ama siz o kodu sallayarak hesaba giriş yapacaksınız. Niye? Çünkü öyle bir Gmail yok ve öyle bir şifre yok. Yani Instagram kod gönderiyor ama göndermiyor. Yani sallama bir kod gönderiyor. O yüzden yani bu iki seçenek var. Zaten hesaba giriş yaptığınızda zaten direkt şifre falan değiştirirsiniz. Hesabı da böylelikle çalmış olabilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Lütfen 250 abone hemen yapalım. Çok güzel çekilişlerim olacak. Eğer 150 abone olursam diğer videoda ne çekiliş yapacağımı söyleyeceğim. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.